Ise de Jurassic World Yakame'den ne yapacaktık ha? Şimdi anlama bakın, bu ikinci defadı. Şimdi Dinovasi videosundan daha önceden de hani yani Jurassic World Yagami oyunu yapmıştım. Şimdi size de yapmak için bir yıl önce kalmıştı zaten de o gibi. Zaten de 1 Nisan geldiğinde sakal yapabilirim. Burada 23 Nisan geldiğinde de yapabilirim. Şimdi size yeni hibritler tanıştıracağız. Ben de şu ana kadar yeni hibritli dinozor ta 3 tane farklı astım. Hem şimdi yenisine bakalım. Ama ilk önce hangisiydi? Evet, birinci dinozorumuz bu. Tuojiangosaurus. Bak ilki bu mavi levellerde yani en güçsüz olandı ama birinci, ama bu en güçlü otçulardan galiba. Yani mavilerden olarak. Evet bak gittikçe rengi çok güzel, ne diyor? Bir saniye, en bas Smile'ler küçük bu tiger. Kaplan mı diyor ki burada? A Pilates diyordu, neyse gezegen mi? Disvent 1973. He, demek ki bu 1973'te yani Stegosaurus türünde. Ne yapıyor lan bu? Abi sinirlendi galiba bu. Stegosaurus. Onu ne yaptın lan sen böyle gideyim. Tuojiangosaurus ama ha. Şimdi. Humanity insanlı mı acaba ton? Vallahi hadi ha. De o da yazıyor neyse. Şimdi ne yazıyordu? Ha o Reval, Cilamen hep aynılardan yapıyor. Şimdi ben buraya geleceğim. Buradan he dolu etlerde fabes. Sonra paralar gitti. Şimdi burada ise ben de 10 para kazanacağım. Abi daha fazla kıplet yap dersen abone olun. Ben ama burada benim bir yıl galiba daha fazla bir iki yıldır zamanla mı olattı? Yani bir yılın iki katı. Evet burada 8000 et alacağım ve 10 DNA. Ama ben 6945 DNA var lan. O ne var ki onu alırsam ben de toplam 16 6955 DNA mı? Oha ama neyse. Bir seveyim bunu. Ne?
Tamam. Oo, kuyruğunun rengi de güzelmiş. Bakayım. Bir saniye, kuyruğu da mı çizgi? Burada az çizgi girmiş gibi duruyor kuyruğu. Sonra da çizgileniyor daha. Oha, en çizgi ha, yok. En çizgi renkli tarafı beni. Sonra burası oluyor. Uuu. Dikenleri de büyüyor yani maksimum levelde. Sadece renk değişmiyor böyle büyükle. Oha, yanlarda değil üstlerinden de diken büyüyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Neyse, bu deli yani bir deli değil çocuğu. Bir de uzun sürede yapıyor kafası. Peki otçu diğerine geçelim. Evet, sürüngen bak burası etçiler tarafı yaptım yani yansıkta simi burası otçular, şurası uçanlar, şurası sürüngenler. Sürüngen de onlar deniyor bazı olan su. Şimdi ben bunu oha çizgili mor mu? Çok güzel renk duruyor. Ha. Evet, burada rengi tam yeşil. Evet, timsah benziyor. Bu ne diyor? Yani dit Kunov Trat Nundasuchus mean Predator Claudia. Claudia zaten timsah İngilizce'de. Türkçe'de ne diyor ki bu timsah benziyor. Anlamadım da ki ben de. Tek bildiğim hayvan ismi. Yani İngilizce en çok hayvanı biliyorum neyse. Ne diyor bu da we onigat onlar ne demekti yapıncınız. Ne diyor ki bu? Was Atoms Raptor sürüngen bu in gens. Oha, seviyeli yükseldi galiba. Gen 2 demek ki seviye 2'ymiş Indoraptor ya da Indomis'le ben onunla ve T-Rex'lerde olmuş. Raptor ve hatta Spinolan yani Daktinlerden sonra Ankylosaurus'unkilerden neydi vardı? Heh. Buldum işte. Sonrasında da monopost yani Dilophosaurus 2 yani ikilerden sonrasında işte falan. Neydi ki sonra? Heh. Buldum. Sonrasında da Gallimimus Gen 2 mi deniliyordu?
Ha, kablosuz yani ki 10 tane yani ikili hayvan diyor, siz de bulabilirsiniz yorumlarınızı ama yorum son değil. Yeter ki siz abone olun. Neyse, diğerine geçeyim, çok az. Ama abone olun yine de. Bak sizin için yap. Jurassic World şey ne diyor ki yani Jurassic World'ler mi neyse gibi de devamını okuyayım ben de. Yani Nundasuchus Al X Phoenix Swimi Predator To Ambus and Dragi ne? Evet, kaya mı demekti ki acaba? Yok. Kaya demek rock demek değil. İngilizce rock diye yazınım. Dedim. Play into. Zaten bu play değil ki bu. Kırmızılardan baksana, yazı bile kırmızı. Da susuz yazıyor bu. Onun yazındaki çizgi kırmızı işte yani turuncu yani aslında bu kırmızılar yani krokodile çok la yani sevinebilir timsah mıdır ki acaba? Neyse, diğer geçeyim. Oha, burada 28 vermişti bana ve 13 binden fazla yani 13.400'den fazla bir et vermişti. Bu timsah benzeme dinozor hatta canavar yani de bu şey mi vermişti ki yoksa bana bunu yapan kadın ya da yani bir insan mı vermişti? Neyse yani bir kişi mi vermişti? Neyse. Did you know that Andu Nundasuchus Can Red or 9 feet, yani 9 feet yükseklik. Bir feet mesela 30 santim olur. Ben yani çok zor bir ölçümlük aslında da. 6 feet zaten insan boyutu yani 180 santim matematikten yaparsak ne hocam kim demiştik o da. Neyse. O zaman da 100 120 santim de oradan gelmişti. Heh, buldum. Toplamda 303 metre. Yani 300 santim de. Yani bir evin oradan suya kadar. İşte bu ne kadar varmış? 56 para ve 2001 2 21'den fazla et ve 56 DNA. Oha lan. Ben bu DNA alırsam 7000'i geçeyim valla. Ne diyor ki burada zaten? Ne 6 yani 6945 DNA onu atarsa zaten bir de 7001. Bir DNA atalım oradan mı? Neyse. Bir de üçüncü kısımda çizginin rengi mavi değildi. Molasmayı başladı. Siz bunu fark ettiniz mi? Ben zaten bunu söyleyecektim.
Bir de 40 31 level gelince böyle efektli, bunun da efektli atmış. Neyse daha kimdi neyse acaba ne? Evet yani bazen etçi etçi değil de otçu otçuyla yapabilirsiniz mesela. Evet bu diğer sürüngen de burada otçu mesela o zaten yeşil ve işareti otçu oldu. Bak fark et, ben söylemeyecek yani söylemiştim. Onun farkında oldu, benim farkında oldu zaten de. Mavi baksana rengi var. Abi ne yaptın sen? Bak yine çakar gibi ölüyor. Hadi neyse. Ve yeni seriye ulaştırdık sonunda. Evet küklisi de bu en efsane çünkü şekli de ve rengi efsane. İlk böyle anladım. Uy bu daha etkileyici. 10 pala ve 8600 10 dene 10 pala ve hem 800 600 5 et ve 10 DNA. Ve sonunda da şunları aldım zaten. Tamamdır. Bu okey işareti olansa yaptığım anlam. Bak buradaki 10 ve 3 10. Bazen çoğalabiliyordu. Ve bunu beslemem gerekiyormuş hakikaten. Yine bunun kurusu yanlı da DNA'lı büyütülmüş gibi. Kim bu? Evet. Şimdi video biteceğiz sonunda galiba da. Hibrit diyor. Evet, bitecek galiba. <sighs> İ diyor bu R I ve de bir tane daha sesli harf bulursa bu da I diyor. Ne? Y. Heh. Y'nin E'si E'de olan. Hay. Şimdi ben bunu DNA'lısını çoğaltayım mı? Tamam. Mesela bu, az önce diğerinin DNA'sı bu DNA mesela yani diğer sözüm mesela bunun DNA'sı kırmızı çünkü yine DNA'sı ise artık bir canlıyla birleşmiyor. Yani sağ çok bir o suda yaşayan hayvanınsa da yani dinozorunsa da 1500 DNA'sıyla birleştiriliyor bu. Ben de zaten bunu yapmak istiyorum.
Ve güçlü levellerde ise de neydi ki? Heh. Sadece mavi oluyor ve kırmızı ve gri ve sarı ve altın renginde gibi değişik sarı, sonra altın rengindeki altında beyaz gibi sarı o pahalı. Bir de DNA'lı oluyor, bir de parlayan DNA, ama neden bu kırmızı level yok ki acaba? Kırmızı levelden tam 7 tane vardı eskiden, şimdi yeni bir putodun neyse çok konuştum. Hayda gelelim diğerini deniz. Tujiangosaurus ve nundasuchus. Şimdi işte de ne yapacağım? Heh, doğru DNA'sını bile. Evet. Buraya kadar gelmişken DNA'sını çoğaltacağız. Siz de abone olmayı ve like, videoyu like atmayı ve de eskiden bakın dikkatli. Eskiden 4 tane sivrisineği vardı. Şimdi suda eskiden suda 4 tane duruyor ama 2 tane daha minikler gelmiş. O da 6 etti ve üstündeki 3 tane o da 9. Oha lan, 9 tane koca. Ama ortada en minik ama kuyruğun ta en ucundaki minik sindesi kendisi bir levelindeki dikenlerden bile daha küçük mesela. Hadi deneyim. Oğlum neden poposunu? Özgür'ün poposunu göster. Mesela bunun göbeği de mi büyümüş? Bir bakayım. Evet arkadaşlar, şişmanlamış biraz. Evet. Demek ki bunun birleştirmek 4 saat olacak. Oha. Fuse diyor. S U da oradan geldi ya. Tamamdır. Hadi birleştim. Ve oha, 80 mi? Ya kaç ya? 200. Ben de 200 ve sen top ben de 600 yani 6695 DNA var. 200 azaltı demek ki ben de senin 6495 DNA kalır. Haydi. Ya 4 saat mi?
Of. Evet, dikenlileri birleştirdi. Yeni bir dikenli olacakmış galiba. Gagalı bir şey gelecekmiş. Ve boynuzlu. Bu ve Nundasuchus'un kabukları olan ve Tujiangosaurus'un yeşile benzeyen koyu yeşil renginde bir canlı gelmeyecekmiş. Hayvan, bu hayvan ne acaba? Evet. Kaplumbağaya benziyor, timsaha benziyor. Neyse. Evet. Bende olan galiba sunu yapacak mısın? Oha lan, bayağı güçlüymüş. Oha, 2328 canı var ve 595 saldırması var. Ve aile cihazı da 1018 tane 3 saat için topluyoruz bu parayla. 20 saat katında. Ha. Evet çocuklar. Buna göre de ise ve Nundasuchus dünyasıyla ve Tujiangosaurus'un yani Lusun dünyası birleştirse acaba ne olurdu? Ve gaz ve her aboneden sonra yani Nunda ne demekti ki yani zaten de Nunda bir elif bağısında bir kelime değil ya. Öyle değil mi? Apan zaten de öyle ya. Yani diyeyim dersen hayır olur diyen ne göre evet dünya. Yani hayat benim değil. Evet çocuk, evet arkadaşlar. Yani evet aynen, evet evet timsah. Evet video izleyenler. Bu kadar gelmişken videonun sonuna geldik. Eğer siz de abone olmaz yani abone olursa olması ve like atmayı unutmayın. Ve Nundasuchus dünyası ve Tujiangosaurus'un dünyasıyla birleştirmeye hazır olmayı unutmayınızdı. Şimdiki 80 ve 4 saat içinde dolan şeyin birleştireceğiz miyiz? Evet. Evet, videonun sonuna kaldık zaten de çok konuştum. Ben de evet galiba ben 18 dakikada bitireceğim. Ve siz de abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.